Merhaba sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Bu yepyeni ayın yepyeni haftasında hazırda yeni ay içerisindeyken bakalım siz hangi etkileri alacaksınız detaylarıyla şimdi sizinle paylaşıyor olacağım. Lütfen uyumlanınız ve odaklanınız rica ediyorum açılımlarıma. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz sizler de. Lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Al ver dengesini koruduğunuz için teşekkür ediyorum. Açılımlarım takipçilerime ve iz bırakanlara niyetlidir. Bilginiz olsun. Bu arada tüm açılımlarda söylediğim gibi aldım, kabul ettim, yok evrene olmayanı gönderdim yapmayınız. Çünkü Yaradan'ın yaratmış olduğu her enerji size bir şey öğretmek için vardır hayatta. Bunu asla unutmayın. Görmekten kaçtığınız şey, öyle evrene gönderdiğiniz şey ayna muamelesi yapar. Gün gelir sizi bulur. Yoyo gibi, bumerang gibi düşünün lütfen. Evet sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Bakalım bu yeni haftada sen neler yaşayacaksın? Hayatının hangi alanı hareketlenecek? Enerjiler senin etrafında nasıl dönecek? Hangi konular hayatında hareketlenecek? Evet. Bakalım. Libidonun yükseleceğini söyleyebilirim. Çapkınlık turlarına çıkış var. Aynı anda iki kişiyi idare edenler olacak aranızda ve özellikle cinsel hayatın aktifliği söz konusu olacak ayrıca. Bir taraftan para konuları ile ilgili olarak e, belki de hırslanma, o bir şekilde çift yerden gelir elde etmeyi kafaya koyma diyebiliriz bazılarınız açısından olabilir. Oğlak temaları hayatınızda olması finansal, ev, mal, mülk konularını bir şekilde gündeminize getirecek. Bununla birlikte kıskançlık temaları da hayatınızda olacak görünüyor. Yani ona da sahip olayım, buna da sahip olayım, o da bunu benim olsun, bu da benim olsun der gibi bazılarınız özel hayatında sanki ikili oynama durumlarına girecekler. Ekip çalışmaları için çok müsait bir hafta sizin açınızdan. Bir ekibin içerisinde dahil olabilir, iş arıyorsan iş bulabilirsin, çalışıyorsan, içine girmek istediğin bir grup varsa bu gruba dahil olabilirsin. Ee, birlikten kuvvetin doğduğu ve mucizenin yaratıldığı bir durum. Eğitim alıyorsan da aynı dalda, branşta ya da aynı sınıfta okuduğun kişilerle ortak bir projeye katılma durumunda olabilir görünüyor hayatında. Bir mucize gelecek hayatına bakalım. Hmm.
Aşk konusunda güzel iletişimler ve aşkın hayatınıza akışı görünüyor. yirmi bir günlük süreçte aralığın yirmi birine kadar Merkür'ün sizin üzerinizdeki etkileri tamamen sizin lehinize olacak diyebilirim. Belki de güzel ilişkiler kurma, diyaloglar kurma, güzel konuşmalar yapma, güzel anlaşmalar yapma, güzel sözleşmeler yapma, olmayanı oldurma, uyuşamadığınız kişilerle uyuşma, bir şekilde tatlı dille, güler yüzle davranışlar içerisinde problemlerin çözülmesi ve bir sözleşme anlaşmanın hayatınıza akıp gelmesi durumu görünüyor. Burada bir dönüşümün olması demek değişmesi gereken durumların hayatınıza varlığını göstereceğine, bunun da tamamen açıkçası hem cinsellik hem de aşk üzerinden hayatınıza yansıyacağı görünüyor. Bir şeylerin değişmesi lazım hayatınızda. Değişmiyorsa değiştirecek, mecburen değişeceksiniz de zaten açıkçası. Sizi zorlayacak çünkü. Ya fazla cinsellik yaşamak bedeninizi zorlayacak bir şekilde sizi dönüştürecek. Belki de diyete gireceksiniz, cinsel diyete. Aşk konusunda da e, bitiş olabilir. Çok tatlı dille ilerleyebilirsiniz. Hadi olacak, güzel anlaştık dediğiniz bir süreçte yirmi bir günden sonrasına yansıyacak bir dönüşüm hayatınıza gelebilir. Toplumsal açıdan bir statü değişimi, bir kimlik değişimi içerisine girebilirsiniz. Kendinizi belki de tekrardan var etmek ya da dönüştürmek eylemlerine girecek bazıları fiziksel dönüşüm de olabilir, görünüm açısından da olabilir. Sağlık açısından sizi zorlayan bir durumun farkına varıp bunun üzerine gidip belki de bununla da ilgilenebilirsiniz. Tansiyon, baş ağrıları, bunlara dikkat edilmesi gereken bir hafta olacak. İkili ilişkilerin buna sebebiyet vereceği açıkçası görünüyor. Ee, bitiş ve başlangıç. Bir şey bitecek hayatınızda. Başka bir şey başlayacak çünkü hayatınızda. Bu yüzden de bitmesi gerekiyor. Zorlayan sizi aslına bakacak olursan ikili ilişki ve aşk hayatında ben senden bize geçebilmek konusunda bir zorlanma yaşandığını burada görüyorum. Yani ee, olmuyor. Aranızdaki bir kere belki de uyum yakalanamadı. Ya da uyum oldu ama maalesef ki bitti diyebilirsiniz bazılarınız açısından da. Ya da aynı anda iki kişiyi idare ederken ben, bir taraftan bazılarınız için cinsel hastalıklar konusu da gündeme gelebilir. Onu da söyleyeyim yani. İki kişiyi aynı anda idare edeyim derken bazı durumlara yakalanmayın. Evet. E, kendinle alakalı olarak biraz daha yeni başlangıçlara gittiğini görüyorum burada. Bu sanki içsel, sezgisel uyanışla birlikte içine doğan bir şeyin gerçekleşmesi ve aslında başlayacağın ve gideceğin yoldaki gidişatı da az buçuk keşfettiğin, böyle sezdiğin durumlar hayatına gelebilir. Maddi anlamda bir girişime yönelme söz konusu. Ee, Ve sanki etap etap olacak hayatında bir şeyler bu haftadan başlayan etkilerle, ama yeni bir girişim. Bir şekilde biraz da para alacaksın yanına bu girişim için. Ya bir yere gitmeye niyetli ya da bir yatırım yapmaya niyetlisin. Duygularına ve maddi yatırımlarına önem vereceksin. Diyeceksin ki evet, umut var gerçekten. Birisi benim kıymetimi, değerimi anlayacak diyeceksin ve olumlu pozitif düşünceleri hayatına çekerken kendinin değer bilindiği yerde durmak ve değerimi bilenle birlikte olma olguları hayatına akıp gelecek. Bakalım diğer kart sizin için neler söyleyecek. Pişmanlıkları yaşamak durumu. Yani geçmişteki yaşadığın bir durumun pişmanlığı aklına gelebilir ya da pişman olduğun bir ilişki içerisinde varlığın olabilir gibi görünüyor. Değerimi bilmedi, kıymetimi bilmedi, bilseydi böyle mi olurdu acaba bazı şeyler diyecek. Hmm. Kıymetiniz bilinmemiş. İşte bununla ilgili bir hayıflanma yaşayacaksınız. Kafanız karışacak. Bu bir hafta içerisinde kafa karışıklığından yanlış kararlar vermemeye çalışın duygusal anlamda. Bu pişmanlıkla birlikte açıkçası e, neyi seçmekte zorlandı, zorlanıyorsanız sizi zorlayacak durumlar var ama aşk konusunda olabilir. Doğru seçimler yapmaya çalışın hayatınızda. Biraz daha beklemeye geçerseniz daha iyi. Çünkü sonradan pişman olacağınız kararlar olmasın diyorum hayatınızda. Duygusal anlamda kafanızın karışık olduğu süreçten birileri faydalanmaya çalışabilir. Ee, sizin için doğru olanı bulacaksınız fakat bu kafa karışıklığında yanlış karar almamaya gayret gösterin. Çünkü sevildim sanıp aslında sevilmediğinizi de anlayabilirsiniz sevgili kovalar. Bakın. Seviyor sandım, sevmiyormuş. Sadece beni bedenen istiyormuş da diyebilir bazılarınız ilişkilerde. Evet, bu haftanın enerjileri sizler için bu şekilde. Eğer sen kendi hayatınla ilgili merak ettiğin noktaları öğrenmek istiyorsun geleceğe dair, profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçebilir, bakımlarla ilgili bilgi alabilirsin. Evet, ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle mutlu, huzurlu, Ee, güzel arkadaşlıklar kurduğunuz, pişman olmayacağınız kararları aldığınız ve kendi değerinizin bilindiği ortamlarda bulunduğunuz bir hafta diliyorum. Sizi zorlayan durumları artık az çok keşfedin lütfen hayatınızda. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.